Merhaba, bugün size yeni ürünümüz Fresh Alpaka'yı tanıtacağım. Öncelikle şöyle kartelasına bakarak başlayabiliriz. Fresh Alpaka kartelasında sol tarafta kumaş numunesini, sağ tarafta datasheet'i görüyorsunuz. Datasheet'leri nasıl kullanacağımızı bir önceki videomuzda size Akrida Tekstil tanıtım kataloğu videosunda anlatmıştım. Biliyorsunuz havasız ortamlar, yetersiz ışık, kötü koku, konforsuz çalışma kıyafetleri motivasyonumuzu ve konsantrasyonumuzu olumsuz yönde etkiliyor. Çalışma ortamını daha çalışılabilir hale getirmek sizin ve yöneticilerinizin elinde olabilir. Ancak burada Akrida Tekstil olarak bize düşen, zaten birçok alanda tercih edilen ve beğenilen alpaka kumaşımıza daha ne gibi özellikler katabilir sorusuna cevap bulmaktı. Gelişen teknolojinin de yardımıyla kumaşlarımıza doğanın taptaze kokularını uyguladık. Limon, okaliptüs, nane, lavanta gibi kokular kumaşımızın üzerinde bulunmakta ve bu kokular geliştirilebilir. Sizin tercihinize göre farklı kokular uygulanabilir. Bu kokuyu özel bir apre tekniğiyle kumaşın üzerine uyguluyoruz. Ürünü geliştirirken biz doğayı kaynak alıyoruz. İnsanı mutlu etmenin en kestirme yolu bu diye düşünüyoruz. Gelişen teknoloji ve sanayiyle yoğrulmuş şehirlerde yaşamamız kainatın bir parçası olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor. Biz personel kıyafetleri ve teknik tekstil alanında kumaş üreticisi bir firma olarak sizlere farklı kumaşlar, gramajlar, renklerin yanında kumaşlarımızda koku ve ferahlık da sunuyoruz. Dolayısıyla bu noktada Fresh Alpaka özellikle bayan kullanıcıların çok dikkatini çekeceğini düşünüyoruz. Her gün çamaşır makinesinden alınmış gibi, her gün yumuşatıcıya maruz kalmış çamaşır makinesinden alınmış gibi ürünlerinizi giymek isterseniz bu ürünü tercih edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımızı da takipte kalmanızı rica ediyorum. İyi çalışmalar.